Zafer Plaza yönetimini ve çalışanlarını <laughs> e, tebrik ediyorum ve onlara teşekkür ediyorum. Çünkü bu e, sergi salonunun hazırlanmasında e, çok büyük emekleri geçti. Hem dekorasyon hem ışıklandırılmasında. Ayrıca bana ve resimlerime gösterdikleri ilgi ve saygıdan dolayı, e, hoşgörüden dolayı kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. E, sergi salonumuzda şu anda kırk iki adet tablomuz var. Bunların sadece bir tanesi e, yağlı boya, Esin Kaplıca'nın bir çalışması. E, ben e, genelde e, belgesel nitelikte Bursa resimleri çalışıyorum. E, Bursa resimleri çalışmamdaki temel amacım kültürün bir parçası olabilmek Bursa'da. Kültür biliyorsunuz e, tekrar edildiğinde ve üzerine e, süreç içerisinde yeni öğeler eklendiğinde canlılığını ve fonksiyonelini devam ettirebiliyor. E, ben de Bursa, Türkiye'nin ve dünyanın önemli doğal güzellikleri olan tarihi yapısı çok derinlere giden çok önemli bir şehir. Ben de bu şehirde yaşamaktan dolayı çok mutluyum. Bir sanatçı olarak da Bursa'nın bu geçmişiyle ilgili ve şu andaki değerleriyle ilgili çalışmalarımı sürdürmeye kararlıyım. Yurt dışına çok gidip geliyorum. Yani Avrupa'da birçok müzeyi gezdim. seksenli doksanlı yıllarda Avrupa'nın büyük şehirlerinde, özellikle başkentlerinde oranın şehir ressamları ve genel anlamda sanatçıları şehrin resimlenmelerine çok özen gösteriyorlar. Hatta turistik şey, ilişkilerde, turizm çalışmalarında. Ben hatta Londra'da British Museum'da London Sketchbook adlı çok önemli bir kitap gördüm orada. İlk defa gördüm. Ee, bir ressam Londra'yı olduğu gibi resimlemiş. Sadece sulu boya ve çizgisel karakter olarak. Ve her e, resmin altına da resmin konusuyla ilgili tarihçelerini yazmışlar. Benim çok dikkatimi çekti. Biz dedik bunu niye yapmayalım? Ben o amaçla o projede şu anda çalışmalarımı devam ettiriyorum. Ee, yani benim bana en çok şey yapan, yani e, cesaret veren bu yurt dışındaki e, meslektaşlarımızın çalışmaları oldu genelde. E, şu anda sergilenme dışında kalan evde resimlerim var. Ayrıca yirmi yirmi beşe yakın tablom satıldı. Onları tabii buraya getiremiyoruz. E, çoğunun nereye gittiğini bilmiyorum. Yani işte satın aldılar. E, tabii her resmin burada bir hikayesi var. E, bu çalıştığım e, resim konularının mekanlarını ben birebir üç kere, beş kere, on kere e, ziyaret ettim. Hatta işte biliyorsunuz Kozahan. Kozahan'da belki her yıl en az sekiz on kere çay kahve içiyoruz. Yani orasının tarihi hüviyetini kendi içimize sindirerek, sindirerek çalışmaya çalışıyoruz. Örnek e, Küreklidere Şelalesi'ne belki e, on iki on üç kere gittim. Kaplıkaya fotoğrafları çektim, sergisini açtık. Yani Bursa'nın bu tarihi güzellikleri, e, kültürel yapısıyla iç içe olan bir insanım. O yüzden e, kendimi tam bir Bursalı olarak hissediyorum. Resmini gördüğümüz e, görsel e, Özlüce'deki kilise. Bu kilise bin dokuz yüz yirmi üç yılında mübadeleden sonraki e, Yunanistan ve <clears throat> giden e, Yunanlardan kalan e, kiliseyi bizim o zaman e, hemşerilerimiz dışını e, sıvayıp e, cami haline e, çeviriyorlar. Yani hatta Bursa'nın Ayasofya'sı olarak bilinir e, Özlüce Kilisesi. Yanında bir minare yapıyorlar. Fakat son Mustafa Bozbey döneminde kilisenin dış e, sıvalarını kazıyarak orijinal yapısını ortaya çıkarttık. E, kilisenin içine de bir kültür merkezi haline çevirdiler. Fakat daha sonra e, zannediyorum bir vakıfların e, e, kontrolüne geçti kilise ve şu anda e, batı tarafında büyük bir yıkım var. E, o resim burada yok şu anda. Onu Mustafa Bozbey'e hediye etmiştik.
Yani bizim e, çalışmalarımız belgesel nitelikte ve o anki <laughs> görünümünü aynen yansıtmaya çalışıyoruz. Bursa'nın e, meşhur değerlerinden e, diğer bir doğal e, sahip olduğumuz değerde zeytin ağacımız meşhur. Üstelik e, gemlik zeytini, Mudanya zeytini, sofralık zeytinlerin e, en kaliteli, en lezzetli olan türü. Bu benim e, projelerim içerisinde e, zeyt, sırf zeytin ağaçlarını resmet, resmettiğim bir sergi açmayı da düşünüyorum. Şu ana kadar on iki, on üç ve on beş kadar e, farklı zeytin ağaçlarını resimleri var elimde. Çoğu da sulu boya. Zeytin ağacının en önemli özelliği gövdesinin spiral olmasıdır. Bütün zeytin ağaçlarında az da olsa çok da olsa bu spirallik vardır. Hani zeytin ağacının <clears throat> ölmez ağacı demesi sebeplerinden bir tanesi de budur. Ve alttaki zeytin ağacı, şu zeytin ağacı hala yaşıyor. Belki beş yüz yıllık, belki altı yüz yıllık ama hala kesile kesile, yakıla yakıla hayatını devam ettirmeye çalışıyor. Gelecekte e, sergilerinden bir tanesi de zeytin ağacını konu edeceğim.